Arkadaşlarım, bugün sizlerle beraber bir yeni yıl videosu çekmek istedim. Biliyorum bayağıdır video atmıyordum. Bunun sebebi zaten dersler, okul, bu dönem son dönem olduğu için bu aralar video çekmekte vaktim olmuyor. O yüzden bunun için çok özür dilerim. Kanala falan yeni video falan atamadığım için. Ama bu aralar video gelebilir arkadaşlar. Bugün de dedim hadi yeni yılken çekeyim. Biliyorsunuz bu dönemi de zar zor bir şekilde atlattık. 2021'e bugün saat 00'da elveda diyeceğiz. Seni özleyeceğiz 2021. Pek de özleyeceğimiz söylenemez. Çünkü tekrar şeylerle geçti, virüslerle. Gene savaştık, gene ölümler artmaya başladı. Bazen azal, bazen artıyor işte. O yüzden maalesef tekrar maske takmaya devam edeceğiz. Ve arkadaşlar maske takmayı lütfen hem unutmayalım hem de aksatmayalım. Bu virüsü anca böyle yenebiliriz. Şimdi yeni yıla geçelim o zaman. Yeni yılla ilgili beklentilerim sağlık, mutluluk ve huzur. Başka bir şey zaten <laughs> beklemiyorum. Başarı. En çok önemli zaten sağlığımızdır arkadaşlar. Sizin tabii ki de sağlığınızda. O yüzden arkadaşlar umarım bu yıl size mutluluk ve sağlık getirir. 2021'i bu haliyle geride bıraktık. Ve kanalımız şu an 200 galiba 210 abone.
210 bin.
Ay 210 bin ne? 2000, ay 2000 ne ya?
210 bin.
<laughs> Bu arada Ahmet arkamda 210 abone. İnşallah 2000'leri de görürüz. Amin. O zaman arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Tekrardan yeni yılınız kutlu olsun. Sizleri öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.